Sizlerle birlikte TikTok hilelerini farklı bir şeyler yapacağız. İşte bazı komutlar yazacağız. Söz hatası olursa öbürlerini bulacağız. Bu arada yapı yaptım, güzel mi? Siz de yapabilirsiniz. Bakın. Bir dakika, ben ön şansa geçeyim. Arkadaşlar, ön şanssız, özür dilerim. Yanlış demişim. Evet, ön şansa. Arka şansa demişim. Bakın. Dur, bunu kırayım. Bakın, birinci o bu pistonları koyuyorsunuz. Nereye kadar yaparsanız ya da eviniz varsa oraya kadar yol yapın. Şimdi birinci pistonları, sonra bu ışıkları koyuyorsunuz. Işıklar yanıyor, yanıyor, çalışıyor. YouTube isteğinde de var. Sonra bu blokları koyuyorsunuz. Sonra bu blokları, sonra merdivenleri koyuyorsunuz. Sonra da bu şeyleri koyuyorsunuz. İple bağlı. Bunun adı ne? Teknoloji bağlı. Neyse. Şimdi şöyle bazı hatalar olabilir. Herkesin bir şöyle. Tek merdivenle yapmayın abi. Bak mekanizmayla. Mekanizmayla. Mekanizmayla hızlıca gidin. Neyse, ben arka şansa gideyim. Evet arkadaşlar, geçtim. Şimdi ben hareket yapacağım. İnşallah koluma toprak gelir. Hadi bakalım. Burada el hareketi komutu vardı. Var mı? Var. Ama sıfır. Ben onu 900 900 999 yapacağım. Ha? 9000 yapayım şöyle. Yaptım. Ve bekliyorum. 3, 2, 1. Geldi. Burada dururdum biliyorsunuz. O yüzden burada Delta'mı alayım. İndirdim de zaten süresi bitiyor. Şimdi komutu yazıyorum. Ve şimdi 3, 2, 1. Yoksa düşündüğüm şey mi? Evet.
Arka plandayım ya. Şey. Ben ön kısma geçeyim. Ya da şöyle geçeyim. Boğuz boğuz olarak. Boğuz boğuz. Allah kolunu. Ah, tamam. Şimdi arkadaşlar şu kısma gideceğiz. Orada eğilip sürekli kazacağız. Yetişmiyor değil mi? Şimdi bu deliğe gideceğiz. Bu delikte ne var? Zaten lazerine çok hasar veriyor. Bir dakika. Kameramı şuraya da çekeyim. Çekeyim yani. MLG yapacağım. MLG yapacağım. MLG yapamazsam abone olmuyorsunuz. MLG yaparsam abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Abi tak tak haydi bitti bak valla. MLG yaptım. Bir dakika, burada su var. Abi korkunç gözüküyor. Oğlum sanki birisi kırılmış gibi. Böyle. Bak burada da bir şey yok. Ha ha. Vay vay vay. Arkadaşlar ben burasını bata yapacağım. Kardeşim izliyordu. Oha, buraya tırmanabiliyoruz lan. Ben tırmanayım, tırmanayım. Fotomu yaptı mı? Tamam. Foto yapmıştım. Böyle saç.
Aklımda kaldı ya. Alsana. Burada işte. Alsana. Biricik can dedi. Valla bu da aklımda kaldı ya. Buradan koymuşum şöyle. Bir dakika lan, bu yavaşlatıyor mu? Yok, yavaşlatıyor şimdi. Arkadaşlar, ben yine elmalıcıyı yapacağım. Sürekli bas. Ah be. Neyse. Arkadaşlar, istiyorum. Abone olun bak. Abi, tek şey istediğim abone olmanız. Bir tane abone olsak ne olur? 9 tane abonem varmış da. Öbür YouTuber'ların o 9999 bin yok artık, abartıyorlar. Sonra bize gelince ay abone olmayalım, burada abone var. Abone olmayalım, burada abone var. Yemin ederim videonun sonunda yapacağım. Bir daha da video çekmeyeceğim. Bir dakika. Bir dakika.
Ne mama?
Arkadaşlar, bu bana yakıştı mı? Ama gözlerim yandırıyor da hani. Arkadaşlar. Ah be. Buğday tohumlarını koyamadım. Neyse, arada uçarak yapayım. Koydum ama sayılır. Neyse ya. Arkadaşlar, biz bir şeyin sonuna gelelim artık. Bir dakika, ben ışınlanayım bir yere. Neyse arkadaşlar, ben o lazer gözlüğümü çıkarttırdım ve bay bay.